Arkadaşlar köyümüzün minaresi yıkıldı. Size göstereceğim. Vallahi arkadaşlar aslında yıkılırken gördük ama şurada bir minare vardı. Zaten görüyorsunuz. Ee, bence de arkadaşlar bak. Lan. Arkadaşlar görüyorsunuz. E, cami minaresiz olmaz arkadaşlar. Minare yıkıldı. Allah'ım. Arkadaşlar camiyi gösterse.
Gördünüz mü?
Aynen. Arkadaşlar arkadaşlar bakın camimizin son hali geziyor. Jack. Arkadaşlar köpek, yavru köpek var. Koş koş. Arkadaş Arkadaşlar camimizin son hali görüyorsunuz. Camimiz böyle bayağı parçası yıkıldı. Herkesi geçmiş olsun. Görüyorsunuz caminin hiçbir parçası bile kalmamış. Sadece böyle bir parça var. Araba giriyor. Of. Arkadaşlar bu bir taşın yakından hali. Bakın cami. Minare bu kadar sadece. Şurası şu kaldı arkadaşlar. Sadece bu kaldı arkadaşlar. Allah büyüktür diyenler abone olsun.